Sokağın nabzını tutuyorum. Şöyle diyeyim, buranın gibi kemik kitlesi var, değişmez. AK Parti yine alacağını ben düşünüyorum ama gençlerde öncelik yine de muhalefet yani. Sol taraf, demokrasi tarafı. Ama eski tayfa sağcı taraf. Ben bunun şöyle olduğunu düşünüyorum. Önceden yaşanmış bir kıtlık yaşanmış. Diyelim Kuzey Kıbrıs'ta yaşananların dolayı bize ambargo uygulanmış. Ondan dolayı da eski tayfa düşünüyor ki yine öyle olacak. CHP iktidara geldiği zaman biz yine açlık, sefalet çekeceğiz. Şimdi öyle güzel de algı yapıyorlar ki SGK'nın başında oldu ya bir dönem Kemal Kılıçdaroğlu. Yine onun gibi olacak. Ben yani yapamadım, başaramadım. Büyük tayfanın oyunu hiçbir türlü değiştiremiyor. Gaffar Okan'a yapılanlar falan biliyoruz hepimiz, yaşadık. Ama şimdi AK Parti'nin onunla birlikte olup da sonra da Kemal Kılıçdaroğlu'na terörist demesini ben katlanamıyorum. Zamanında HDP'nin oylarını AK Parti aldı. Şimdi CHP'yi destekleyince terörist ilan edildi. İşte en çok ötekileştirme, ayrıştırma AK Parti zamanında olmuştu. Bunu kim ne derse desin böyle olmuştu. Daha dün dedi Erdoğan ki kitapsızlar. Ya siyasal İslam işte bitirdi. Buradan 4 vekil yine 3 veya 4 vekil AK Parti çıkarır, ikisini CHP alır. 3 garanti AK Parti, 2 CHP, gerisini kestiremiyor. Cumhurbaşkanlığında da inşallah malum kişinin karşısında kim olursa olsun ona ben vereceğim de bilmiyorum. Ben kararsızım bu konuda da, alabilir de almayabilir de.